Oruç ibadetinin hikmet ve faydaları nelerdir?
Allah'ın emir ve yasakları elbette ki kulların iyiliği içindir. İslam bilginleri bütün hükümlerin insanların yararlarını gerçekleştirme amacına yönelik olduğu konusunda görüş birliği içindedirler. Allah'ın yapılmasını istediği şeylerde kullar için çok büyük faydalar, yasakladığı şeylerde ise büyük zararlar bulunduğu inkar edilemez bir gerçektir. Bu bağlamda oruç ibadetinin temel hedefi insanları takvaya eriştirmektir. Bu bizzat Kur'an-ı Kerim'de "Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı" şeklinde ifade edilmektedir. Oruç ibadeti kanaatkarlarımızı güçlendirir. Açlık çeken insan yoksulun, muhtacın durumunu anlar ve kanaat etmenin önemini daha iyi kavrar. Artık israf edemez. Allah Resulü'nün kanaat bitmeyen bir hazinedir sözü müminin kulaklarında yankılanır. Nimetin eskisinden daha çok kadrini bilen insan Allah'a olan şükrünü artırır. Hırsın mahrumiyete, kanaatin ise rahmete vesile olduğunu anlar. Allah Resulü'nün iktisat eden geçim sıkıntısı çekmez müjdesi hayatında tezahür etmeye başlar. Oruç ibadeti insana iftar ve sahur ile kılınan teravih namazlarıyla diğer ibadetlerle hayata çeki düzen verme imkanı tanır. Oruç ayı olan Ramazan ayı kulun Rabbine iltica ederek günahlarının bağışlanması için hayat yoluna yerleştirilmiş fırsat ve hazinelerle doludur. Kişi Kur'an üzerinde daha fazla düşünme imkanı yakalar. Ramazan'ın getirdiği bereketle insan Kur'an'dan daha çok haz alır, onu daha derinden ve bilinçle dinleyip anlama imkanı elde eder. Ayrıca oruç bedenin zekatı olarak vücutta birikmiş zararlı maddelerin giderilmesi için büyük bir imkan sağlar. Allah Resulü'nün oruç tutunuz ki sıhhat bulasınız sözünü teyit edercesine bedenlerimiz sağlık bulur. Ramazan orucu ümitsiz insanların bağışlanma ümitlerini yeşerttikleri bir zaman dilimidir. Oruç, ansızın gelecek sıkıntılara karşı insanlara dayanıklı olmayı öğreten bir öğretmendir. Çocuklarımıza dinlerini, havasını teneffüs ederek, yaşayarak öğrenme ve yaşama fırsatı veren bir aydır Ramazan. Allah Resulü inanıp karşılığını Allah'tan bekleyerek Ramazan'ı değerlendirmenin geçmiş günahların bağışlanacağını söylemiştir.
Aynı şekilde Allah Resulü sahabeden Kâb bin Ücre'ye hitaben, "Ey Kâb! Namaz kişinin Müslüman oluşuna delildir. Oruç ise sağlam bir kalkandır. Sadaka vermek suyun ateşi söndürdüğü gibi günahları silip süpürür. Ey Kâb! Haramla beslenerek teşekkül eden et ve kemikleri ancak ateşte olmak yaraşır" buyurmuştur. Orucun hikmetleriyle hükümlerini anlamak arasında sıkı bir bağ vardır. Oruç ibadetinin yerine getirilmesiyle ilgili kuralların bilinmesi, orucumuzu Allah Resulü'nün bize hikmet olarak bıraktığı sünnetine uygun oruçlar tutmamıza imkan tanıyacaktır.